Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde BRAWL STARS çekiyoruz. Süper şehir saldırısı. Yanımda Alperen var. Alperen.
Merhaba.
Alperen geliyor arkadaşlar. Yani Alperen'le çekeceğiz. Arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. Güzel bir kulüp. Mega Yenilmezler. Kulüp iyice büyüyor. Yani gelebilirsiniz.
İlk 5 kişi yardımcı olacak.
Aynen. İlk 5 kişi, yani ilk 33 kişiden ilk 5 kişi yardımcı olacak arkadaşlar. Başkan yardımcısı. Dur bir dakika. Heh, tamam. Şu başkan yardımcısı olmayacak. Şunu bir altı rütbeye düşüreceğiz. Evet arkadaşlar. Bir de Alperen'in kardeşi var yanımızda.
Do. Piyasaya çıkar.
Hı, tamam.
Tamam sen sus yeter.
Tamam.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar süper şehir saldırısında dinozorla savaşacağız.
Arkadaşlar bir de süper şehir saldırısında asla ama asla yıkıcı karakter almayın. Yoksa dinozora yardım ediyorsunuz.
Aynen.
Öyle daha hızlı bitiyor. Paşa sende şey var, Nani var. O yıkıyor ultisi, oyundan kapat.
Ay <laughs>
Ya oğlum yapma.
arkadaşlar şu an yan yanayız ikimiz de. Arkadaşlar Nani'nin ultisi yıkıyor ama Nani bir yani güzel karakter. O yüzden.
Yanımızda Surge var.
Surge de güzel karakter arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim Brawl Pass'im yok. Bu hesabı ben çaldım.
Sağ olun.
O yüzden son kez çaldığım hesapla oynuyorum.
Arkadaşlar bu videoyu biz hangi gün? Pazartesi mi? Ay pazartesi günü.
Pazartesi atacaktım ya sen.
Ha, evet arkadaşlar bu video pazartesi günü gelecek. Pazartesi günü izlersiniz.
Lan! Öldüm.
Evet arkadaşlar. Şu an
Paşa dikkatli ol ha, ölürsün.
dikkatliyim zaten değil mi Hiranur?
Değil bu.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada benim de kanalım var.
Arkadaşlar kanalıma yani birazdan
Benim kanalıma da video çekeceğiz.
aynen birazdan onun kanalına da video gelecek.
Gel dibime gel, dibime gel. Biraz hızlandırayım seni.
Okay.
Oğlum son anda girdim ha. Arkadaşlar bu arada hesap max değil.
Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız sevinirim.
Ya dur.
<laughs> Arkadaşlar kardeşi Hiranur.
Kanka alacağız. 18 canı kaldı.
Eyvah sıçtık.
Ya çıkar mısın oradan? Arkadaşlar burada Paşa neyden oynuyor diye sorarsanız tabii ki telefondan oynuyor. Ben tabletten oynuyorum.
Evet arkadaşlar.
Birazdan bana da video çekecek. Bu arada tablet Samsung. Onun telefonu ne bilmiyoruz. Bana ne?
Samsung A51 Galaxy arkadaşlar.
Sana ne?
Saman ye.
<laughs>
Arkadaşlar bazenleri yayın açmayacağız. Şaka yaptık. Yerini açmıyoruz.
Yani yayın aynen yani böyle bir 50-100 abone falan geldiğimizde
Yayın arada bir açacağız. Oğlum
Ne?
iki hesapta.
50 yap. Ay 50 demişim.
Sayak video.
Hayır 10 yap.
Hayır. Yayın o kadar hızlı açılır mı? 200 abonede falan arkadaşlar. 100 abonede yayınlar gelecek.
50 yap. 50 50.
50 ideal değil.
Arkadaşlar birazdan bana da video çekeceğiz.
Hayır bundan ya sonra gelecek yerde.
Arkadaşlar birazdan bana da video çekeceğiz. Biz yayın açacağız. Bana yayın aç.
<laughs>
Önce video çekeceğiz, sonra yayın açacağız biz bana. Paşa Rozu mu alıyorsun?
Hı. Evet hadi hazır ver.
Verdim hazır. Bu son tur arkadaşlar. Bu turdan sonra bir son.
Bu turdan sonra mı?
Bu turdan sonra benim videom.
Hayır.
Kaç dakika video yapıyorsun oğlum?
Video uzun olacak. Arkadaşlar video 10 dakikalık oluyor. Reklam çok geliyor diye. Yani daha fazla dakika.
Oğlum reklam koyma, reklam koyma, koyma.
Reklam koyulmuyor. 10 dakikadan fazla yaparsa reklam geliyor. O yüzden 10 dakikadan fazla yapmayacağız. 10 dakikadan az da yapmayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar belki yakında Hiranur'a da kanal açabiliriz.
Arkadaşlar bir de benim kanalım var.
O da videolar çeker.
Ama belki.
Bana biraz daha
Tamam arkadaşlar, Hiranur'a da Brawl Stars çekeceğiz. O da videolarda olacak.
Arkadaşlar Paşa'nın hesabını paylaşayım. Açıklamadığım linki.
Aynen aynen, kesin kesin. %100.
Arkadaşlar Paşa'nın Brawl Pass'i.
Abimin videosunu ona sayak deyin.
Lan?
Oğlum gitti.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Oğlum öldüler.
Kendini öldürdüler. <laughs> Kendini öldürdüler herhalde arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada hesaplarımız max değil.
Abime sayak deyin.
Yani. Evet arkadaşlar, Hiranur'u duyuyorsunuz, diyor ki abisi video yani kanal açınca salak diyecekmişsiniz. Bu yorumları da bekleriz. <laughs> Sizlerle beraber.
Ben kendi kanalımda video çekeceğim.
<laughs> Arkadaşlar.
Kanka haydi videoyu kapat, benimkine çekelim. 5 dakikalık olsun, olur mu?
Arkadaşlar bu video biraz daha yani uzun olacak. Yani çok kısa olmayacak.
Kısa olsun, kısa. Kanka.
Arkadaşlar evet çıktı çıktı çıktı
Abime sayak deyin.
Ben oyundan çıktım.
çıktı çıktı.
Ben oynamıyorum.
Evet arkadaşlar ben tek hesaplaşmada kendim girerim.
Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum.
Abime gelecek yavru deyin.
Evet. Evet arkadaşlar, benim videodan Alperen'in videosuna gidenler gerizekalı demeye hazır olsun.
Ya sansür atmasın ağzını üstüne bir tane çıkar.
<laughs> Arkadaşlar sansür atmayı bilenler yoruma yazsın. Ben bilmiyorum.
Yazmayın boş ver.
Bir de abime sayak deyin videolarınızda.
Bir de bak. Oo. Öyle geldi mi o?
Ne?
Geldi mi o?
E tamam diyor.
Abime sayak deyin.
Diyor.
Abime sayak deyin.
Bir de bak anne duyar.
Abisini.
Çık odadan, çık odadan.
Tamam tamam.
Bir daha deme.
Arkadaşlar Hiranur yaramazlıklar peşinde.
Aç ben gelirsin.
Kapatayım
Arkadaşlar şu an buraya kendime bir yol kurdum. Burası nasıl desem ne yolu? Arkadaşlar bir de artık videolar okullar açılacak yani videoların yani okullar açılacağı için videolar pazartesi perşembe gelecek. Onları da buradan belirteyim size.
Kanka okullar belki açılacak.
Evet arkadaşlar emin değilim okullar açılacak mı açılmayacak mı diye. Belki açılacak yani.
Hocam.
Belki oradan arkadaşlar. Arkadaşlar cam açmaya çalışıyorlar. Marmaris Marmaris değil ya. Arkadaşlar Marmaris o kadar sıcak ki anlatamam size yani. Yani 39-40 dereceyi buluyor. 38 falan bayağı buluyor.
Ben sesim açık değil, çünkü kesinlik var.
Kardeşim 5 yaşında galiba.
Alperen.
Ay Alperen'in pardon.
Kaç dakikalık video yapacaksın oğlum?
Yani bir 7-8 dakikalık.
Öl, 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 öl.
Hayır hayır. Oo.
Hira olacağım. Teli açma, teli açma. Sinek girecek. Teli açmıyor. Perde açık. Açılmıyor, daha açılmıyor, daha açılmıyor.
Arkadaşlar öldük öldük, ne yaparız?
Daha açılmıyor.
Arkadaşlar siz onları umursamayın video.
Paşa bir durdursana be.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın bu arada.
Paşa durdurmayı bir dur.
Videoya like atın lütfen.
Her 15 dakika bir video.
<laughs> He aynen aynen kesin kesin. Arkadaşlar şöyle şeyler var. Arkadaşlar bu arada biz Alperenlerin evindeyiz. Yani böyle Hiranur yani biraz şımarık olduğu için sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Yani böyle Süper Ranger var. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs>
Bana ne, bana ne, bana ne.
Arkadaşlar bir gidip geliyorum hemen. Arkadaşlar bir gidip geldim hemencecik. Size bu hemen oluyor. Bizi biraz 15-20 saniye, bir 5 dakika falan yani.
1-2 dakika.
Hı. Size bu 1-2 saniyelik yani. Arkadaşlar bu arada nasıl desem benle video çekmek isteyen gelebilir. Artık böyle evet arkadaşlar Discord'da da ilerleyen yerlerde.
Discord'u da var Paşa'nın. Arada bir videolarda olabilirim.
Hı. İlerleyen zamanlarda yani artık 1 milyona yaklaşırken bazı YouTuber'larla video belki gelebilir. Emin değilim ama belki gelebilir.
Başladı.
Savaş seçiyorum. Evet. El Primo. Savaş topu.
Savaş topu El Primo kasma bence.
<laughs> Bence güzel olur.
Arkadaşlar video 10 dakika olunca direkt kapatıyoruz.
10 dakika. Çünkü arkadaşlar çok reklam geliyor. Yani ben kendi videolarımı bazenleri izlerim. Yani o kadar reklam geliyor ki ilk dakikalarında hemen reklam, reklam, reklam. Reklamdan başka bir şey yok ya, yemin ederim ya. Vallahi reklamdan başka bir şey yok.
Kanka bu arada aksesuarı boşuna kullanma. Aksesuarı basılı tutunca
Göstermiyor.
bir Rosa da mı var? Arkadaşlar giydim, özür dilerim. Videoya bak. Hadi 2 dakika durdursana.
Arkadaşlar şu an.
Bekle, dur bir dakika.
Arkadaşlar Arkadaşlar Oğuz Aslan'ın videolarını izleyen vardır. Böyle diyor işte. Arkadaşlar.
Birazdan yayınımız başlayacak.
Hı. Evet arkadaşlar, bu maç bittiğinde video bitecek arkadaşlar. Şu an bir gol attılar.
Arkadaşlar. Paşa videoyu şimdi atsana.
Video arkadaşlar, videolar artık pazartesi ve perşembe gelecek. Normalde pazartesi, çarşamba ve cuma günleri geliyordu ama okullar yani belki açılabilir diye şey yapıyoruz.
Videoyu kısa.
Aynen. Hem benim için de iyi olur. Çünkü bazen çok şey oluyorum böyle. Yoğun oluyorum.
Paşa videoyu şimdi at. Şimdi at. Ondan sonra full düzenli at, olur mu?
Yok, öyle olmaz.
Kanka öyle yap. Benim için.
Arkadaşlar
Kanka bugün günlerden ne?
bugün günlerden cumartesi ama olmaz.
Cumartesi.
Her gün videolar düzenli olarak gelmeli.
Arkadaşlar Paşa.
Efendim?
Akşam size geleceğiz ya. Akşam sizde yayın açarız, olur mu?
Vallahi arkadaşlar yayınlar gelebilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Hasan Bedo yani bir tane arkadaşımın kanalı var.
Kanka 10 dakika oldu, 10 dakika oldu. Arkadaşlar video bu kadardı.
Arkadaşlar.
Görüşmek üzere, bay bay.
Aynen kesin öyle. Arkadaşlar bir tane arkadaşımın kanalı var. Hasan Bedo Fırtına Yıldırım gibi.
Benimki de Alperen Yorulmaz.
Evet, onlar da abone olabilirsiniz.
Açıklama kısmına koymuyor. Direkt söylüyor.
Arkadaşlar bir tane daha arkadaşımın şeyi var. Onun da 22, 27 abonesi falan var.
Kanka hadi videoyu kapat. Videoyu kapat. Videoyu
O 27 falan abonesi var. Merteli Alkan. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da çok güzel içerikler çekiyor. Yani bayağı iyi. Son bir kere
Kanka hadi videoya başlayacağım.
daha kulübümüzü de göstereyim. Mega yenilmezler. Arkadaşlar videoya abone olup like attıysanız çok çok sevinirim. Ve bugünlük de bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.